Ya kardeşim ya, çıkıp da orada burada Mustafa Kemal Atatürk'e hakaret etmeyin ya. Hala ben anlayamıyorum. İslamiyet'te ölünün arkasından konuşulmaz. Kötü konuşulmaz.
Ölüden hüküm kalkar.
Nedense önümüze bakmak yerine hala 87. yılını idrak ettiğimiz vefatının üzerinden Mustafa Kemal Atatürk üzerinden siyaset yapıp böyle yazanlar, edenler, hoş olmayan kelimeler, cümleler kullananlar, bununla kendi hıncını almak veya bir yerlere böyle bir mesaj vermek gayretinde olanlar var. Yapmayın kardeşim. Sevmeyebilirsiniz ama saygı duyun. Bakın tarih bu. 11 savaşa katılmış, 24 madalya almış, 13 kitap yazmış. Cumhuriyet gibi devasa bir projeyi silah arkadaşlarıyla birlikte 1923 yılında hayata geçirmiş. Hasta adam ilan edilen koskoca bir imparatorluğun 1. Dünya Savaşı'ndan sonra Mondros Mütarekesi ve sözde Sevr Barış Antlaşması'ndan bizi önce Lozan'a ardından Montreux'e götürmüş. 36 padişahımız var. Bunlardan birisinin kabri Vahdettin'in Suriye'de Şam'da. 35'inin kabri Türkiye topraklarında. Özellikle İstanbul'da, Bursa'da. Onları çiğnetmemiş, işgal ettirmemiş. Ya sen Ayasofya'ya o Montreux'u imzalamasaydı, o Lozan'ı imzalamasaydı, o Kurtuluş Savaşı'nı kazanmasaydı pasaportla giderdin, biletle bedel öderdin. Ayasofya diyorsun. Ayasofya'nın şimdi git yine ikinci katı müze niteliği taşıyor. Galeri niteliği taşıyor. Ya bunu ben anlamıyorum. Yani savaşa katılmadı, savaştan kaçtı. Efendim işte Vahdettin Samsun'a gönderdi. Onu yaptı, bunu yaptı. Bak şöyle söyleyeyim. Çanakkale, Balkanlar, Trablus, Kafkasya cephesi, Filistin, Kurtuluş Savaşı. Ya 57 senelik ömrünün çocukluğu hariç bu vatan millet ayakta kalsın, dirilsin, yücelsin diye vakfetmiş, harcamış bir insanın arkasından yalan yanlış kabulü mümkün olmayan sözlerin söylenmesi, yazıların yazılması ne dinimize uygun ne de bizim tarihimize uygun. Ya kardeşim, Türk'ün tarihi Mustafa Kemal Atatürk'ü gazi olması gereken, koyulması gereken yere koymuş. Sen hala ders almıyor musun ya? 1 milyon 219 bin 148 kişi onu ziyaret ediyor. Ha bunlar şey mi, kandırılmış mı? Bunlar aldatılmış mı? Ne olmuş bunlar? Koşa koşa gidiyor bunların. Hiç kimse elinde sopayla bunları Anıtkabir'e gitmek için bu insanları kovalamıyor. Bakıyoruz ama diyorum ki ya sevmeyebilirsiniz ama yaptıklarına, yapılanlara saygı duyun ve boş konuşmayın kardeşim. Yapmayın ya. Önümüze bakalım. 1919, 1920, 1922'li yılların hal ve şartlarıyla siz değerlendirmenizi yapın kardeşim. Cepte 10 para yok, 5 para yok. Çanakkale'de bütün varını yoğunu kaybetmişsin. Birinci Dünya Savaşı'nda seni yenik ilan etmişler. Bir milleti diriltiyorsun. Ulus ruhunu oluşturuyorsun. Türk milleti diyorsun. Ayağa kaldırıyorsun. Ya kardeşim ya. Ya çıkıp da orada burada Mustafa Kemal Atatürk'e hakaret etmeyin ya. Bunların eleştiri dozu yok. Bu da olmaz. Yani yalan yanlış şeyler yazıyorlar. Tarihe, hakikate de hiçbirisi uygun değil. Yapmayın bunu.
Nokta.